İnsan için zor olan nedir? Yazının başlığına ünlü Kırgız romancısı Cengiz Aytmatov'un sözüyle cevap verelim. Bir insan için en güç olan, her gün insan olarak kalmasıdır der ve ilave eder. Dünyanın herhangi bir noktasında işlenen her suç, her kötülük, çok uzağında olsak bile o kötülüğün işlendiğini bilmek hepimizi ilgilendirir. İşte insan kalmanın tarifi budur. Bugün bütün bir dünyanın gözü önünde, terörist devlet İsrail soykırım yapmaktadır. Peki, toplumların temsil edildiği Birleşmiş Milletler, Gazze'deki büyük vahşeti göremeyecek kadar kör, sağır, dilsiz ve dinsizler midir? Dinlerini bilmem ama insan olduklarından şüphe edilmektedir. İster Müslüman, ister Hristiyan ve türevleri veya tamamen dinsiz ve türevleri olsun, eğer evlerine gidecek kadar zeka sahiplerse, ağızlarına götürecekleri lokmayı, burunlarına veya ceplerine sokmayacak kadar akılları varsa, vicdanları da var demektir. Dünyada, Cumhurbaşkanımız Erdoğan başta olmak üzere, millet ve devlet olarak, bizden başka ciddi şekilde bu katillere yaptırım uygulayan bir ülke var mı? Yok. Yıllardır binlerce mazlum ve masum insan açlığa mahkum edilmekte, her türlü canilikle katledilmektedir. Bunları seyretmekten utanan bir takım liderler de, toplantı yapmaktan öte gidememektedirler. İçimizdeki tüm şer güçlere rağmen, millet ve devlet olarak dimdik ayaktayız ve sadece Gazze değil, nerede insanlık ihlali varsa oraya karşı diplomatik, siyasi ve ekonomik tedbirler uygulamaktayız. Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan destan yazmaktadır. Söz buraya gelmişken, insan kalabilen herkesin içini acıtan şu hususa değinmeli. Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın, siyasi hayatı boyunca, Kudüs ve Gazze için verdiği mücadelenin, aklıselim sahibi her insanın aklında, vicdanında, yüreğinde yeri vardır. Siyasi çıkarları uğruna içten yahut dıştan kullanılan, yönetilen, yönlendirilen bir takım çevreler, Cumhurbaşkanımızın Gazze'ye karşı verdiği büyük çabayı göremeyecek kadar insafları sığlaşmış ve onu Filistin'e sahip çıkmaya çağırmaktadırlar. Ayıp yahu! Hiç mi insafınız yok? Bu kadar mı gözünüz döndü? Erdoğan'ın yıllardır diplomatik, siyasi ve ekonomik olarak verdiği mücadeleyi, bütün bir dünya gördüğü halde buradakilerin görmezden gelmesi nasıl bir insanlık örneğidir? Öyle bir ahir zamandayız ki, kötü ve kötülükler hemen her yerde, her defasında, iyilerin ve iyiliklerin önüne geçmektedir. Galiba bu da insanlığımızı yitirdiğimizi göstermektedir. Sırtlarında yumurta küfesi bulunmayan nis böyle kimseler, kendilerini yönetmekten bile acizdirler ama devleti, milleti ve hatta dünyayı yönetmeye kalkarlar.
Ez cümle. Şeytan ablukası altına aldığı kişilerin, dua ve tövbe kapısına yönelmemesi için, sürekli kusursuz görmesini öğütleyerek, kibirlerini zirveye taşıttırırmış. Maalesef dünyada kötülükler fazlalaşmakta, iyilikler azalmaktadır. İyileri ve iyilikleri çoğaltamazsak, iyilerin yanında olmazsak, kötülerin ittifakı altında kalırız. Her gün insan kalabilmemiz için iyilerin ve iyiliklerin ittifakını çoğaltmalıyız.